Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim çünkü Juju'nun kredisine bakın. Burada ne var? O krediye den fazla kredi var ve merhaba Juju diyorum. O gaz. O efsanevi. Hadi güzel bir şey gelsin. Tara, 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 Tara. Niye böyle sevindim? Arkadaşlar. Hayret. Arkadaşlar bugün bilsem de bir abiyle tanıştım. O abi Brawl Stars oynuyormuş. En sevdiği karakter Tara. Tara da altın üç. Yani. Tara'da bir de sokak ninjası Tara var. Onda. Çok iyisin diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar şimdi ilk bir Juju deneyeceğim. Günlük hediyemizi alalım. Oo. Leon'a kostüm alalım mı almayalım mı? Bilmiyorum. Bir de o abi de Mercan Bella kostümü var. Neyse arkadaşlar. Abi adını bilmiyorum. O yüzden o abi diyorum. Karakodum. Arkadaşlar. İzleyin bu videoyu. Öyle bu, bu yere kadar bana arkadaşlık isteyin. Bu kadar. Arkadaşlar. Bu kadar. Neyse şimdi denemek için dur. Bundur su olan. Aha, yok su. Aha su burada bol var tek. Juju ile tek hesaplaşmaya giriyorum. Haydi hayırlısı. Arkadaşlar bir de ben Jessie'ye hiper şarj alacağım. Çünkü Jessie'nin hiper şarjı çok güçlü. Az kalsın hyper charge diyordum. İngilizcesi yani. Tak tak tak. Hop. Kadir Baba. Kadir. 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 Arkadaşlar bakın. Derim. Derim, derim.
Hadi. Huh. Yürü be Voodoo bebeği. Arkadaşlar video bu videoda sizinle pek fazla konuşmayacağım. Gaz. Gaz arkadaşlar aslında iyi güçlü karakter de menzili mi uzadı? Bakın normal menzilim bu. Şimdi böyle bir menzil. Yani normal menzil bu. Şu, suda bir şey değişmiyor sanırım. Ama çalıdayken oho arkadaşlar. Çalıdayken yani resmen uzaya roket atıyorum. Hayır hayır hayır. Hayır ya, ikinci oldum. Bu da bir şeydir. Juju'ya puanım on üzerinden dokuz. Ben zaten en iyi şeylere bile dokuz veririm. Aa, ne geliyor? Kutsal koruma. Kullanmam. Kullanmam ki. Bende ölümsüzlük var ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir de Ratatatatara ile oynayalım. Arkadaşlar bir de tak. Jessie'ye hiper şarj aldık. E, şeytan şeyi ne alaka? Bir dakika, ne oluyor? İyi, buraya attı beni. Arkadaşlar elmasım olsa ha, üşenmeden bu kostümü alırdım. Çünkü arkadaşlar Edgar'ım maksimum seviye, hiper şarjı da var. Yani fıstık gibi karakter. Neyse arkadaşlar videoyu uzatmayayım. Ee, kare kodum. Arkadaşlık isteği atın diye gösteriyorum. Arkadaşlar bir de benim en iyi, benim en sevdiğim karakterin Leon olarak gözüktüğüne bakmayın. Ben Nani'ye bayılıyorum. Çünkü neredeyse bütün karakterleri üç vuruşta yok ediyor. Çok güçlü. Şöyle öylesine vuruyorum. Neyse.
Dırım dırım dırım. Arkadaşlar Tara çıkması sürpriz oldu bana. Arkadaşlar şimdi oyuna Shade'in gelmesini bekliyoruz. Kısacası Shade'i özetlemek gele- gerekirse oyunun en güçlü karakteri. Ultisiyle hem duvarın içinden geçebiliyor. O hem de yani ultisi Max'in ultisi yine çok benziyor. Ama duvarın içinden de geçebiliyoruz. Aha. O. Hadi aldım bunu. Şimdilik bunu yok etmeyeyim. sekiz bit neredesin? O Daryl mı? Arkadaşlar İngilizce küfür ediyor. Neyse. Bye. Hayır hayır. Oh, yakından. Neyse arkadaşlar bu videodan hani bu kadar, görüşürüz. Video dışı çok oynayacağım. Hadi bye.